Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Ne oynasak? Düşünüyorum arkadaşlar. Yanımda bu arada arkadaşım var. Artık konuşabilirsin. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Nerede ya?
Eymen.
Murat, Steal a Brainrot haricinde bir tane oyun seç. Bir de Ormanda 99 Gece hariç.
Ne olabilir?
Bilmiyorum.
Şu oraya bakalım. Ne olabilir?
Dur. Adminli bu. Bunun admini var. Murat al sen de.
Eymen bunu
Bunda admin var, admin. Gerçek Steal a Brainrot bu yani. Ha, sen arkadaşlarla konuş.
Arkadaşlar merhaba. 300 paketi. Param yetmiyor onu bir. Ben buradayım. Eymen paketi geçti.
Arkadaşlarla konuş sen.
Tüh be.
Daha bir konuş arkadaşlarla.
Arkadaşlar merhaba. Çok iyi efekt başladı.
Çok iyi şeyler geliyor. Onu çal.
Çalarım. Çal. Hayır. Benim param ye artık paramız.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Çok iyi. Çok iyi.
Lan bunu alsana. Soksa kola.
Çok hızlı. Hızlanma.
Bir admini arayalım. Ya admini nerede? Sen admini gördün mü?
At. Semih.
Lan lan lan.
Yetmiyor ki. Semih. Dur çak arabiliyor.
Semih diye.
Bir tane sen, bir tane ben.
Tamamdır. Hadi.
Belki bir şey çıkabilir tralalar.
Hadi. Yes. Rainbow.
Bana da kötü çıkabilir belki.
Yok çıkmaz.
İyi çıkabilir. Bir tane daha. Çok iyi. Şanslı gün. Bu şanslı. Bak bunu sevdim. Bak bunu sevdim.
Ne?
Bu oyunu sevdim.
Ben de.
3 tane renk.
Yok. Maviymiş lan.
Ya
Baksana renkleri.
Milyon oldu.
Ha, zaten milyonlu. Ha, al, al, al. Yetmiyor, yetmiyor.
Almayacaktım ki zaten param yetmiyor. Burada hiçbirisi iyi çalmıyor. Burası iyi bir şey. Bak sevdim.
Gerçek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bu ne ya?
Ha, alma, boş ver.
Güzel efektler başlıyor bir.
Ah! Ah!
Ama ben çalacağım tabii ki de.
Arkadaşlar biz yoldan almıyoruz, çalıyoruz.
Bazen de yoldan alıyoruz.
Lucky Block al, Lucky Block.
Kalbim duracak değil mi?
Ya Lucky Block.
Kalbim duracaktı. Kalbim dur. Six Seven çıktı.
Six Seven al.
Hemen kalbim duracaktı.
Ya Six Seven al.
Tamam alacağım ama açayım.
Arkadaşlar Six Seven alıyoruz.
Yuppi.
Aa.
Tüh be.
O zaman geri zekalı.
Miau.
Lan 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 lan. Ya salak.
Bir şey yaptı oyuna. Bana da. Bir şey olmaz, bir tane kaldı yine. Kapanmıyor base. Base kapanmıyor. Base'im.
Abi base'i çalıyorlar. Lan adamlar base'i çaldı. <laughs> Ya. Ne oldu?
İyi karakter çıktı.
Bu ne lan? Alamıyoruz. Funny form.
İlk adam çıksın da.
Alamıyoruz, alamıyoruz.
Karakterli adam çıksın da. Eyvah. Bir Eyvah.
Alamıyoruz.
Like attı diye oldu sezon. Canlı. Ha.
Arkadaşlar galiba şu anda yayındayız.
Canlı yayında.
Lan ya. Dur çalayım.
Çalma. Emel karakter beklemiyoruz da biz şu an. Çünkü İyi base arıyoruz.
Arıyorum, arıyorum.
Arkadaşlar.
Şuraya bak.
Yüreğime inecek.
Ne?
Acayip iyi.
Tralolero bilir. Ama Tung Tung Sahur daha çok beğeniyor.
Hayır oğlum. Ben kırmızı Tralalero'yu alacağım.
Eymen.
Murat, bu işi sen yapabilir misin?
Tamam hadi.
Ben yapamıyorum da. Kırmızı Tralalero tralal. Şuna. Rainbow, rainbow, rainbow.
Bu.
Ha.
Adamdan.
Harika bir şey bu.
Adam bizden çaldı. Ne yapalım? Bak kesin vuracaklar. Ben şöyle bekledim ki vuramaz. Sildi. Benim siteymiş silemez. Çünkü elimde. Bak iyi geçerse ama buraya.
Keşke burada bizim base'imiz olsa.
<laughs> Abi. Abi abla. Lütfen. Bir tane
<laughs>
çalacağım. E artık. En yeni karakterlerim yok. <laughs> Ne oldu kızım? Hiçbirisi yok mu? Yoksa iyi. Ben de karakter.
Bu var.
Olmaz. Kötü.
E hiçbirisi yok mu dedim. Ne? Spagetti tuvalette.
Bak iyi geçersen şu an direkt sıfırlayacağım kendimi. Abi.
Sen sıfırla ya.
Evet çalıyorum. Abla lütfen bir tane karakter. Allah rızası için. Kaçacağım da ne zaman alacağım? Abi vurma. Bak.
Sıfırla.
Sıfırlayacağım. İlk karakterler.
Lan lan lan, base açıldı.
Ay. Sıfırlayacağım ya.
Dur dur. Şarjı takık. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kısa günün kârı.